Günaydın değerli dostlar, günaydın. Yavrularımız uçuyor. Değerli dostlar, kuşluk vakti. Çok soğuk bir hava var bugün İzmir'de. Yavrularımızı uçuruyoruz. Yavrularımız artık patır kütür patır kütür dönmeye başladı. Teke uçurduklarımız da var. Değerli dostlar, çok kısa zamanda Allah izin verirse olurlar. Nasip kısmet olursa. Şimdi yine o boz dumanlımızı bir atalım. Krem vardı ya. Değerli dostlar, beraber seyredelim. Vallahi değerli dostlar, değil mi? Sık sık iki günde bir artık video atacağım. Kuşları tanıtacağım. Uçumlarını atacağım. Hasbihal edelim dedim hem de. Değerli dostlar. <clears throat> Kuşluk vakti kadar güzel bir şey yok. Sessiz, sakin. Güneş yeni çıkıyor. Bulutların içinden. Evet, erkek boz dumanlı var ya. Öbürü de teke bindi de. Onu da birkaç gün sonra videolarını alırız. Turbo var ya. Şöyle dur göstereyim bir. Vallahi arkadaşlar şu takkalımız da teke bindi. Ee, tam karşıdaki zaten uçurduğumuz. Şu arkadaki de teke bindi. Diğerleri daha şapır şupur tepiniyorlar ama onlar kanat değiştirmedi. Bu üçü kanat değiştirdi arkadaşlar. Yavaştan yavaştan uçuruyoruz. Vira bismillah diyelim. Güzel bir video alalım inşallah. Çünkü çok güzel. Dün de çok hoşuma gitti. Dün hatta biraz e, şey yaptım. Sabah akşam uçurdum. Antrenmanını iyicene alsın diye. Ama Allah izin verirse seyrederiz değerli dostlar. Çok güzel bir kuş olacak. Evet Tayfun'cum, kaldırabilirsin. Evet, yine taklasız kalktı. Evet. Şöyle çekelim hemen. Haydi bismillah bakalım. Gezmeye. Yakalayamadık. Aferin sana be kuş. Devam. Bırakma. Aferin. Atlamaları çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. Aferin. Çok güzel geziyor çünkü. Taklayı da yoğunlaştırıyor. Biraz daha sertlerse, hamlıktan çıkarsa çok güzel olacak. Aferin. Ha işte şu ya. Aferin. Taklayı artıracak ya.
Aferin. Bakalım bayağıdır bir geziyor. Şimdi girecek herhalde arkadaşlar. Dedim ya yavaş yavaş yapmaya başladı kendini. Çok da güzelleşmeye başladı. Evet yine atladı. Haydi bakalım güzellik. Haydi yavrum. Aferin. üç, dört. Aferin. Yine geldi bakalım. İyi geziyor. Dolanıyor geliyor arkadaşlar. Aferin. Hadi hadi sokuldu. Haydi bakalım yürü. Mi bilmiyorum, geziyor ama üstümüzden aldı. Geldi bakalım yine geziyor arkadaşlar. Ya bir sus köpek ne çok havlıyor ya. Var ya kuşun şeyini anlamıyorum ha. Aferin. Vallahi değerli dostlar, İnşallah on beş yirmi güne kadar çok zevkli bir şekilde seyrederiz. İyicene hızını falan almaya başlarsa çok güzel olacak. Haydi mi bilmiyorum, geziyor ama üstümüzden aldı. Geldi bakalım yine geziyor arkadaşlar. Ya bir sus köpek ne çok havlıyor ya. Var ya kuşun şeyini anlamıyorum ha. Aferin. Vallahi değerli dostlar, İnşallah on beş yirmi güne kadar çok zevkli bir şekilde seyrederiz. İyicene hızını falan almaya başlarsa çok güzel olacak. Haydi göründü, girecek herhalde. Evet atladı. Aferin. Devam. Arkadaşlar. Yine göründü bakalım. Girer mi bilmiyorum. Dönerse girer. Girdi. bir, iki, üç, dört, beş. Aferin. Haydi bakalım. Olacak bu olacak. Allah'ın izniyle hamlını atıyor. Eke. Kanat ekesi de yok. Evet. Arka taraflardan geçiyor. Gelir belki girer. Evet girecek herhalde. Görünür nerede yok. Evet geldi işte arkadaşlar. Haydi bakalım. Aferin sana kuş. Haydi. Yapma. Tersine geldi. iki üç bıraktı bakalım. Yok girmedi, girer şimdi. Hırsını alamadı çünkü. Evet girecek çünkü. Geçsin bakalım, açıldı.
Herhalde girecek arkadaşlar. Kafaya koydu. Aferin. Haydi bakalım. Yürü gezmeye. Gönlümün efendisi. Şu taraftan gelmesi lazım arkadaşlar. Bayağıdır girmiyor çünkü. Evet. Aferin sana kuş. Hadi arkadaşlar, girer mi bilmiyorum. Evet, herhalde girecek. Girdi. Tersledi ama çıkar mı bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Bir de dumanlı takkalı izleyelim arkadaşlar. Dumanlı takkalı yavru arkadaşlar. Bir de bunu uçuralım dedim. İki video yaptım. Boz dumanlı bugün kırk dakikaya yakın uçtu. Fazla uçmadı. Dün iki kere zorladım çünkü dün. Bir saatleri buldu dün aslında da ben hayvanı çok zorladım. Hafif bir boyundan tüyü var. Halen düzemedi. İkinci tüye girdi kuşlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu da çok pratik, çok hızlı bir kuş. Allah izin verirse bunu da izleyeceğiz. Bunu da bir videosunu çekeyim, seyredelim dedim arkadaşlar.
Bugün güneş çıkar.
Çıkar ya açık bir taraf. Öğlen sıcak olur hava. Atladı. Dün, dün çok güzel oyunlar çıkarttı ama var ya. Hele bir on sekiz taklalı vardı dün. Bayıldım ona.
Tüyünü bitirdi ya. Başlıyor.
Böyle sar bakayım, bir tane sar. Aferin. Aferin. Herhalde buluta merdiven dayayacak Tayfun. Dün de böyle yaptı çünkü. Aferin sana. Maşallah kızım. Hadi gezmeye bakalım. Haydi. Hırsını alamadı bak, oradan aldı. Eş. Bıraktı. İyi, aferin. Ah, kuşu gördü.
Boyun tüyünü bir düşse var ya. Süper olur. O boyun tüyünü halen dizmemiş. Bu iki kere seye mi girer, tüye mi girer ya? Aferin sana. Yürü. Bas. Aferin sana. Yürü. Aslan parçası. Haydi güzel kızım. Gel, temponu yakalamaya başladın. Aferin sana. Artık sana tek videolar çekeriz. Haydi güzel kızım. Gir. Gir bakalım. Kaldır kafayı hadi. Sardı. Hiç kurtuluş yok. Vur. Çok daralttı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aferin sana. Hadi gezmeye canım benim. Hadi gezmeye. Geldi yine girecek. Hadi bakalım. Yoruldu ama. Aferin. Devam. Yine. Haydi bakalım. Girdi. Bir, iki, üç, dört. Aferin sana be kuş. Aferin sana. Hadi gezmeye bakalım. Yürü. Yine geldi bakalım. Girer mi? İyi geziyor arkadaşlar. Maşallah var ya. Hamlını atıyor yavaş yavaş. Hadi gel bakalım güzel kızım. Hamlını aldı mı çok iyi olacağım biliyorum. Ağır ağır olmaya başladın. Çevir. Aferin çift taban. İneceksin mi? Yoruldun mu? Hadi gel. Aferin kızıma. Aferin güzel kızıma benim. Hedefine de indi arkadaşlar.
Burada iki tane abi.
Nerede iki tane? Hani?
Burada.
Vallahi arkadaşlar atmacaları görüyor musunuz? Kuş da çok korktu zaten ama bakın.
Bizi hiç bırakmıyorlar ya. Çok seviyorlar sağ olsunlar. Değerli dostlar, kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar videolara ilgilerinizden dolayı. Değerli dostlar bakın şu an kür dönemi. Ee, söyleyeyim gerçekten de sağ olsun e, bayilerimiz çok iyi. Ee, bu işte artık biz buradan yavaş yavaş paket gönderiyoruz. Bayiler daha iyi çalışıyor. Dediğim gibi Akdeniz Bayi İskender Bey arkadaşlar. Ee, İç Anadolu bayimiz e, Mustafa Ardınçlı kardeşim. Vallahi Kayseri'de kümes koçluğu yapıyor. Tek tek kümesleri ziyaret ediyor. Kürünüzü mutlaka yapın arkadaşlar. Sonra kuşlarınız hastalanıyor, ölüyor ve çok üzülüyorsunuz. Ve bana çok yazıyorsunuz. Ee, ben hep söylüyorum bu konuda gerçekten e, kuşlarınıza ilgi ve alakayı gösterin. Aha bir daha kalktı arkadaşlar bu arada. İçeri alalım derken. Kuş aç Tayfun, kuş aç. Çabuk. Yorulmasın bir daha. Vallahi diyorum ya arkadaşlar, kümesinize vitamin, e, probiyotik, gerçekten bunları eksik etmeyin. Vallahi Tayfun yazık, hayvan ikinci kez kalktı arkadaşlar. Hiç yapmadım bir şey. Aç Tayfun aç. Çıksın şöyle kuşlar. Aç üç dört takım, uçmasın fazla. Dediğim gibi arkadaşlar probiyotik desteği, vitamin desteği daima verin kuşlarınıza. Kuş ikinci kez kalktı arkadaşlar vallahi. Tüh. Hiç yapmadım bir şey ama iner ama inşallah. Çok fazla uçmasın. Bayağı bir yordu kendini çünkü. Bir daha adetli sarıyor ham. Hamına vurursa kötü olur. Kuşu bozmayalım o yüzden. Her zaman bunu söylerim. İnecek zaten, insin bu. İşte bu hata arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım çok. Kalkmaz dedi Tayfun ama tez davrandı. O da hırladı birden. Kuşa problem inşallah olmaz. Artık bugün iyi bir yem yesin, dinlensin. Yarın sabah artık uçar. Evet. Bunlar da öyle bir şey ki arkadaşlar. Öyle bir ferdah var ki. O kadar güçlüler ki. Uçması hata ama uçmasında bir sebep, bir problem olmaz aslında. Dediğim gibi arkadaşlar Kayseri bayimiz Mustafa Ardınçlı gerçekten bu işte çok çok iyi. Değerli dostlar. Karapınar Konya bayimiz Okan Demircan arkadaşlar. Ürünlere buradan ulaşabilirsiniz. Değerli dostlar. Bir de İzmir Ayrancılar'da Bereket Yem değerli dostlar. Bereket Yem'den alabilirsiniz ürünlerinizi. Dediğim gibi değerli dostlar. Artık çok yorulduğu için inecek zaten. Bitirdi çünkü. Biz de kuşu bitirdik yani bu vesilede. İnşallah iyice dinlendiririz artık yarın. Değerli dostlar. Teşekkür ediyorum videolarımıza ilgilerinizden dolayı değerli dostlar. Çok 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 sağ olun.
İyi, çok fazla uçmadı. Çok mutlu oldum buna da. iki üç dakika dolandı indi. Çünkü kırk dakikaya geçkin uçtu. Hayvanı yıpratmayalım, yormayalım değerli dostlar. Arkadaşlar kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Değerli dostlar, sosyal mecralarda paylaşalım. TikTok, Instagram ve Facebook'tan takip edelim. Herkes Allah'a emanet olsun. Sevgi ve saygıyla kalın değerli dostlarım.